Şu an, tam şu an bizden 24 milyar kilometre uzakta bir yerde zifiri karanlığın içinde süzülen bir nesne hayal edin. İnsan elinden çıkmış ve bizden en uzağa gitmiş olan nesne. 47 yılı aşkın süredir yolculuk yapıyor ve o kadar uzakta ki, yani gönderdiği bir sinyalin bize ulaşması neredeyse tam bir gün sürüyor. Tam 22.5 saat. Düşünsenize, bir mesaj gönderiyorsunuz ve cevabı neredeyse 2 gün sonra geliyor. İşte bugün bu inanılmaz kozmik yolculuğun hikayesini, Voyager 1'in hikayesini masaya yatırıyoruz.
Evet ve elimizdeki kaynaklar bu görevin aslında iki farklı yüzünü aydınlatıyor. Biri o inanılmaz mühendislik harikası olan uzay aracının kendisi. Diğeri de hani o meşhur altın plak var ya, evrene gönderdiğimiz o şiirsel mesaj.
Kesinlikle. Amacımız sadece görev şuydu demek değil. Bu araç neredeyse yarım asırdır nasıl hayatta kalıyor? O yıldızlar arası boşlukta ne buldu? Ve belki de en önemlisi, o plan arkasındaki felsefe neydi? Bu umudun derinliklerine inelim diyorum.
Harika fikir. Hadi başlayalım.
Her şey 5 Eylül 1977'de başladı. Voyager 1, dış güneş sistemini keşfetmek için fırlatıldı. Hatta kaynaklarda çok ilginç bir detay var. Aslında ikizi Voyager 2'den 16 gün sonra fırlatılmış.
Evet ama daha hızlı bir yörüngeye oturtulduğu için Jüpiter ve Satürn'e ondan önce ulaştı. Resmen bir sollama yapmış.
Aynen öyle. Ve görevi o gaz devlerinin ve uydularının daha önce hiç görmediğimiz fotoğraflarını çekmekti. Ki o dönem için o fotoğraflar yani resmen bir devrimdi.
Peki, asıl soru şu. Güneşin ışığının artık parlak bir yıldızdan ibaret olduğu bir yerde bu makine 47 yıldır enerjisini nereden buluyor? Yani pillerinin çoktan bitmiş olması gerekirdi.
Evet, güneş paneli falan işe yaramaz o mesafede.
İşe yaramaz. İşte burada mühendislik dehası devreye giriyor. Araç gücünü 3 tane radyoizotop termoelektrik jeneratörden, yani kısaca RTG'den alıyor.
Nükleer pil yani, değil mi? Kulağa çok bilim kurgu gibi geliyor ama mantığı basit sanırım.
Kesinlikle öyle. Şöyle düşünün, içinde hiç sönmeyen, çok yavaş soğuyan radyoaktif bir patates var gibi. İçindeki plütonyum 238'in doğal radyoaktif bozunmasıyla ortaya çıkan ısıyı, etrafındaki termokuplar sürekli elektriğe çeviriyor. Yakıt yok, hareketli parça yok. Sadece güvenilir, sürekli bir enerji.
Ne kadar bir güçten bahsediyoruz peki fırlatıldığında?
Fırlatıldığında 470 watt.
Bir dakika, 470 watt mı? Bu yani birkaç parlak ampulü ya da modern bir bilgisayarı anca çalıştırır.
Bu kadar düşük bir güçle hem bilimsel aletleri çalıştırıp hem de milyarlarca kilometreden sinyal göndermek. Bu nasıl mümkün oluyor?
İşte görevin en zorlu yanı bu zaten. O 470 watt her yıl yaklaşık 4 watt azalıyor. Bu yüzden NASA'daki mühendisler sürekli bir enerji triyajı yapmak zorunda. Hangi aletin fişini çekelim, hangisi hayatta kalsın diye.
Vay canına!
Hatta daha bu yılın başında araç anlamsız veriler göndermeye başlayınca mühendisler 24 milyar kilometre ötedeki 47 yıllık bir bilgisayar çipini adeta karanlığa bağırarak komutlar gönderip yeniden programladılar ve tamir ettiler. Bu bile başlı başına bir mucize. Bilimsel veri toplamanın en az 2025'e, iletişimin de bir şekilde 2036'ya kadar süreceği tahmin ediliyor.
Gerçekten akıl almaz. Peki gelelim şu hız meselesine. Kaynaklarda diyor ki Voyager 1 kendisinden çok daha hızlı fırlatılan New Horizons'tan bile daha süratli uzaklaşıyor bizden. Bu nasıl oluyor? Sanki bir fizik hilesi var gibi.
Hile değil ama çok çok zekice bir manevra. Cevap kütle çekim sapanı etkisinde gizli. Bu, Güneş sistemini dev bir bilardo masası gibi kullanmak demek.
Nasıl yani?
Voyager, Jüpiter ve Satürn'ün yanından geçerken onların devasal kütle çekimini bir sapan gibi kullanıyor. Adeta kendini uzayın derinliklerine fırlatıyor ve hızını muazzam ölçüde arttırıyor. New Horizons bu destekten sadece bir kez faydalanabildi. Bu yüzden Voyager 1, saniyede yaklaşık 17 kilometrelik hızıyla hala bizden en hızlı uzaklaşan nesne.
Ve bu inanılmaz hızla 25 Ağustos 2012'de o tarihi an yaşanıyor. Heliosferi, yani Güneş'in o manyetik baloncuğunun son sınırını aşıp yıldızlar arası boşluğa ulaşıyor.
Aynen öyle, yıldızların arasındaki o engin okyanusa.
Yani bir yandan yıldızlar arası uzayın sırlarını çözen bir bilim insanı gibi ama taşıdığı yükle aynı zamanda evrene bir mektup götüren bir postacı. İşte bu mektup görevin belki de en şiirsel yanı.
Kesinlikle. İçinde belki yüz binlerce, hatta milyonlarca yıl sonra akıllı bir yaşam formu tarafından bulunma ihtimaline karşı hazırlanmış bir mesaj taşıyor. Voyager altın plakları.
Bu bildiğimiz plaklardan değil tabii.
Hiç değil. Milyarlarca yıl kozmik radyasyona dayanması için altın kaplama bakırdan yapılmış bir disk. Ama asıl deha, alüminyum koruma kapağının üzerine işlenmiş olan o kullanım kılavuzunda.
Bir dakika. Yani plağı bulanların hiçbir ortak dili olmasa bile, sadece temel fizik yasalarını anlayarak hem plağın nasıl çalacaklarını hem de resimleri nasıl göreceklerini anlatan bir IKEA montaj kılavuzu gibi bir şey mi bu?
Tam olarak öyle. İnanılmaz bir düşünsel egzersiz. Evrensel bir tik-pak sesine ihtiyaçları vardı. Zamanı, saniye gibi bize özgü bir şeyle ölçemezlerdi.
Doğru.
Onlar da evrenin en yaygın atomu olan hidrojeni kullandılar.
Hidrojenin evrenin her yerinde her zaman aynı frekansta titreyen doğal bir özelliği vardır. Bu evrensel bir metronom gibi. İşte kapağın sol üst köşesinde bu metronomun vuruşlarına göre plağın hangi hızda çalınacağını gösteren basit şemalar var.
Harika. Peki ya adresimiz? Yani bu kadar zahmete giriyoruz, buradayız diyoruz ama bizi nasıl bulacaklar? Ya da bulmalarını istiyor muyuz gerçekten?
Bu da düşünülmüş, kapakta Güneş sisteminin konumunu 14 farklı pulsara, yani evrenin deniz fenerleri gibi olan nötron yıldızlarına referansla gösteren bir yıldız haritası var. Ama senin sorun çok yerinde. Kaynaklarda bazı bilim insanlarının bunun bir güvenlik riski olabileceğini tartıştığı da belirtiliyor.
Yani işte adresimiz, gelin bizi bulun derken kötü niyetli bir uygarlığa davetiye çıkarmış olmayalım.
Aynen bu endişe vardı ama belli ki iyimserler kazanmış. CarlSagan başkanlığındaki komite, yıldızlar arası seyahat edebilecek bir uygarlığın barışçıl olacağı umudunu taşıyordu. Bir de plağın üzerinde bulunan uranyum 238 izotopu 4,5 milyar yıllık yarı ömrü sayesinde bir tarih damgası görevi görüyor. Yani bulanlar bu mesajın ne kadar zaman önce gönderildiğini anlayabilecek.
Peki bu kadar özenle hazırlanmış plağın içinde ne var? Yani bütün insanlığı bir plağa nasıl sığdırdılar?
Komitenin seçimi dünyadaki yaşamın ve kültürün bir anlık fotoğrafını çekmek gibiydi. Plakta rüzgar, gök gürültüsü, dalga sesleri, bir balinanın şarkısı gibi doğal sesler var. Müzik olaraksa inanılmaz bir çeşitlilik. Bach'tan Beethoven'a, Peru panflütlerinden Azerbaycan tulumuna, Chuck Berry'nin Johnny B. Goode'una kadar.
O Chuck Berry detayı beni hep gülümsetiyor. Komitede rock and roll çok yeni bir müzik, evrensel olur mu diye tartışırlarken Carl Sagan'ın ama onlar da bir zamanlar gençti dediği söylenir. Harika bir cevap.
Kesinlikle. Ve tabii ki en dokunaklısı 55 farklı dilde merhaba ve iyi niyet mesajları. Aralarında çoktan ölü diller haline gelmiş olanlar bile var.
Peki ya görüntüler?
Seslerin yanı sıra 115 adette kodlanmış resim var. Bunlar arasında bilimsel içerikler var, DNA yapısı, insan anatomisi gibi. Ama asıl ruhu veren günlük hayattan sahneler. Bir süpermarkette alışveriş yapan insanlar, olimpiyat koşucuları, bir bebeğin doğumu, farklı kültürlerden insan portreleri. Biz buyuz demenin görsel bir yolu.
Bu noktada kaynaklardaki bir detay beni çok güldürdü ve aslında insanlığa dair çok şey anlatıyor.
NASA, daha önceki Pioneer görevindeki çıplak insan çizimlerine tepkiler gelince Voyager'a çıplak insan fotoğrafı koyulmasına izin vermemiş. Evrene anatomi dersi veriyoruz ama aman ayıp olmasın diyoruz. Bu insanlığın tüm çelişkilerini özetlemiyor mu?
Kesinlikle özetliyor. Projenin ne kadar politik ve kültürel olduğunu gösteren bir an. Carl Sagan ve ekibi çıplak bir erkek ve hamile bir kadının el ele tutuştuğu bir fotoğraf koymak istemişler ama reddedilmiş. Yerine sadece bir erkek ve kadın silüeti ekleyebilmişler. Peki tüm bunları bir araya getirdiğimizde Voyager 1'in geleceği ne olacak? İletişim 2036'da bitince her şey sona mı erecek?
Hayır, tam aksine. Sanırım asıl yolculuğu, o sonsuz yolculuğu o zaman başlayacak.
Tam olarak öyle. Tamamen sessizliğe gömüldükten sonra bile Samanyolu galaksisinde sürüklenmeye devam edecek. Kozmik takvime baktığımızda gelecek gerçekten akıl almaz. Yaklaşık 300 yıl sonra Güneş sistemini bir kabuk gibi çevreleyen teorik Oort bulutuna ulaşacak.
300 yıl bile kulağa uzun geliyor. Peki bu bulutu geçmesi ne kadar sürecek?
İşte zaman ölçeğinin insan aklını zorladığı yer burası. Oort bulutunu baştan sona geçmesi yaklaşık 30 bin yıl sürecek.
30 bin yıl mı? Bu insanlığın tüm yazılı tarihinin 6 katı demek. Sadece Güneş sisteminin dış bahçesinden çıkmak için.
Kesinlikle. İşte bu noktada Voyager artık bizim değil, galaksinin takvimine göre hareket ediyor. Sonrasında yaklaşık 40 bin yıl sonra bugün Zürafa takım yıldızında bulunan Gliese 445 adlı yıldıza yakın bir geçiş yapacak.
Tabii o yakınlık dediğimiz mesafe de 1,6 ışık yılı falan, yani ona da uğramayacak.
Uğramayacak, yanından süzülüp geçecek ve yoluna devam edecek. Kaynaklardaki NASA'nın ifadesi durumu çok güzel özetliyor. Voyager'ların kaderi belki de sonsuza dek Samanyolu'nda sürüklenmektir.
İnanılmaz bir düşünce. Özetle Voyager 1 bize iki farklı miras bırakıyor. Biri sınırları zorlayan inanılmaz bir mühendislik başarısı, diğeri ise evrene gönderilmiş derin ve umut dolu bir mesaj. O hem bir bilim aracı hem de bir sanat eseri.
Ve bu insanlığın doğasındaki o temel dürtüyü temsil ediyor. Merak etmek, keşfetmek ve biz buradaydık deme arzusu. Plağın bulunma ihtimalinin çok çok düşük olması aslında mesajın önemini azaltmıyor. Hatta belki de artırıyor. Bu okyanusa bırakılmış bir şişe gibi. Önemli olan şişenin birine ulaşması değil, onu denize atma eyleminin kendisi. O umut eylemi.
Bu çok güzel bir nokta. Bu da akla şu önemli soruyu getiriyor. Plağı dünya dışı bir varlığın bulma olasılığı bu kadar düşükse, o zaman bu mesajın asıl hedefi kimdi? Belki de altın plağın en büyük etkisi onu bir gün bulacak olanlara değil, onu hazırlayanlaraydı. Yani bize.
Tüm insanlığı tek bir kayıtta temsil etme görevi bizi kim olduğumuz üzerine düşünmeye zorladı. Bu yüzden şimdi size sormak lazım. Eğer bugün böyle bir plak hazırlamanız istenseydi, 21. yüzyılın insanlığını temsil etmek için içine ne koyardınız? Hangi sesleri, hangi görüntüleri, hangi müzikleri seçerdiniz? Bu sadece teknolojiyle ilgili değil, değerlerimizle ilgili bir soru.